Suudlu salih bir adam şöyle anlatıyor. Bir gün doğada yalnız kalıp ibadetle ve Allah'ın yarattıklarına tefekkür etmekle meşgul olmak istemiştim. Bir bahçede otururken namaz vakti gelmişti. İnsanlardan uzakta, normal şartlarda kimselerin gelip gitmediği bir yerdi. Namaz için kalktım, abdestimi alıp namaza durdum. Ben namazı kılarken kocaman bir yılan önümde duruyordu. Önce çok korktum ancak namazımı bozmadım. Allah'ın beni bu tehlikeden koruyacağını ve himaye edeceğini, şayet bu halde ölürsem de Allah'a secde halindeyken ölüm şerefine ulaşmış olacağımı düşündüm. Aklımda bunlar dönüyordu. Aynen de böyle yaptım. Namazımı tamamlamak için devam ettim. Ben namaza devam ettiğim sürece yılan bana hiç yaklaşmadı. Sanki yılan beni hiç görmemiş gibi önümden geçip gitmişti. Bu adamın hikayesi burada tamamlanıyor. Burada bir soru geliyor akıllara. Ben o adamın yerinde olsam ne yapardım? Ben namazdayken karşıma öylesine büyük bir yılan çıksa nasıl davranırdım? Bunun şer'i hükmü nedir? Böyle bir durumda namazı bırakmak caiz midir? Böyle bir durumda namazı bırakmanın hükmünde bazı detaylar vardır. Kişi kendi canından endişe ederek namazdan çıktıysa bu konuda bir sıkıntı yoktur. Kendisini öldürmek isteyen bir insan varken veya bu hikayedeki gibi ona zarar vermek isteyen bir hayvan varken ve namazdan çıkmadan onun zararından kurtulmak mümkün değilse namazdan çıkmak caizdir. Ancak şayet namaz anında kendisine zarar vermek isteyen hayvanı öldürüp onun zararından korunabiliyorsa bu da caizdir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki siyah şeyi namazdayken öldürebilirsiniz. Akrep ve yılan. Namazda ortaya çıkan bir akrep ya da yılanı bir ya da birkaç darbeyle öldürmek namazı bozmaz. En zahir olan kavil de budur. Hatta cemaatten biri eline ayakkabı teki alıp yürüyerek yılan ve akrebi öldürür. Bu arada elde olmayarak imamın önüne bile geçmiş olursa namazı yine bozulmaz. Bu konuda bütün zehirli haşereler birdir. En sahih olan görüş de budur. Ama bu durumda ortaya çıkan yılan ya da akrebin bir zarar vereceğinden endişe etmiyorsa onu öldürmeye kalkışması namazda olması bakımından mekruh sayılmıştır. Çünkü onları namazdayken öldürmeye ancak namaz kılanın önünden geçmesi ve zarar verme ihtimalinin bulunması şartıyla cevaz verilmiştir. Namazı bozmak haramdır. Ancak bazı durumlarda namazı bozmak vacip, bazı durumlarda caizdir. Saldırıya uğrayan veya suya düşen bir insanın yardım istemesi halinde ona yardım etmek maksadıyla namazı bozmak vacip olur. Davar sürüsüne kurt veya herhangi bir canavarın saldırması, gözleri kör olan veya tehlikeyi fark etmeyen bir kimsenin kuyuya veya çatıdan aşağı düşme tehlikesiyle karşılaşması durumlarında bu gibilere yardım için namazı bozmak caizdir. Düşme ihtimali kuvvetli ise o zaman namazı bozmak vacip olur. Ebenin, doğacak çocuğun veya annesinin ölmesinden yahut bir organının telef olmasından korkması halinde namazdaysa namazı bozması, değilse namazı ertelemesi yani kazaya bırakması da yine vaciptir.
Canavar, sel, yangın tehlikesinden korkan veya düşmanla karşı karşıya bulunan kimselerin namazlarını ertelemeleri caizdir. Nafile namaz kılmakta olan bir kimseyi anne veya babası onun namazda olduğunu bildiği halde çağırırsa namazı bozabilir. Eğer çocuğunun namazda olduğunu bilmeden çağırırsa namazı bozması vacip olur. Eğer farz namazındaysa anne veya babasından biri çağırırsa namazı bozmaz. Ancak bir tehlike dolayısıyla yardım isterlerse namazı bozmak vacip olur. Bir dirhem gümüş değerinde olan şeyin başkasına ait olsa bile çalınma korkusu durumunda farz olsa bile namazı bozmak caizdir. Kadın namaz kılarken tencerenin kaynayıp yemeğin taşmasından veya çocuğunun ağlayıp acı çekmesinden korkarsa namazını bozabilir.